Lan kaçma. Lan Sedat kaçma lan. Kaçtı sen Muzaffer.
Bak Kemal.
He he.
Senin o işi geliyor mu adama? He?
Sen kömürleri satarken iyi. Şerefsiz. Kömürleri satarken iyi.
Seni amına kodumun beleci bu. Seni bağırdak çalıp nenni söyleyen karnın amına koyayım. Amına kodumun doğurduğu. Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim. Canımı yakacaklar, canını yakarım. Vallahi evime kadar giderim.
Kömürleri satarken iyi.
Seni amına kodumu doğurduğu. Bana verileni devlet sana da vereceğim. Amına kodumun gavurun karısını çıkardı. Amına kodumun oğlu. Ayrım yapmaya Tayyip Erdoğan. Amına kodumun beşlesini. Terk et burayı. Amına kodumun zinaları sizi.
Ya, ya, ya,
Bak bir bak. Başı.
Vallahi kokun amına koyayım.